Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra yine tanıtım videosu çekiyorum. Bugün Shindai Akuma tanıtacağım. Bu Relcoin'le çıkıyor ya da o banka. Ya Relcoin'le çıkıyor ya da şeyden, dungeon'dan alıyorsunuz. Şimdi gelelim ilk skill'ine. İlk skill'i 200 levelde mi ne açılıyordu? Böyle kopyalar yapıyor. O kopyalar vuruyor. Böyle güzel. İşe yarar. Sonra ikinci skin'e gelirsek. Bu arada arkadaşlar 25.000 çakra 25 saniyede bir kullanılıyor. İkinci skill'i 35.000 çakra 30 saniyede bir kullanılıyor. Meteor atıyor. 56k vuruyor. Baya güzel. Burada yeni şeyler gelmiş. Bayağıdır oynamıyoruz. Altta combo damage falan gelmiş. Tamam. Şimdi son skill'i bunu tam anlatamayacağım ama böyle arkanıza çiçek çıkarıyor. Eğer biri varsa onu stunluyor. Stunlıyor. Bu güzel yani. Ben bu skill'i kullanıyorum VS'de. Şimdi ise gelelim formlarına. İlk formu normal. Bunun artılarını tanıtmaya gerek yok. İkinci formunda iskelete dönüşüyor. 2800 çakra, 2600 nin, 2700 tayı, 2400 can veriyor. Baya güzel bu. Ha, ilk formunun koruma C'sine bakalım hemen. İlk formunun koruma C'si kopya oluşturuyor. Bu vuruyor böyle. Bu arada her zaman aynı koruma C'si. Q'sunda ise ikinci formunun böyle bir şeyler atıyor. İyi vuruyor. Koruması böyle. Üçüncü formuna gelirsek böyle zırhlı bir adama dönüşüyor. Q'su yine aynı. Koruma C'si de bu sefer yine adam çağırıyor ama bu sefer yok. Yine adam çağırıyor. Kısaca olay o. Bu da 2800 çiğ, 2700 nin, 3000 tayı, 2700 can veriyor. Son formunda gelirsek ise full armor. Böyle güzel bu arada.
Q'su değişiyor galiba. Yok. Q'su yok. Hiç yok. Değişik bir şey. Koruma ecesine gelirsek yanınıza böyle büyük sonalardan çağırıyor ve 4500 4500 vuruyor. 2900 çiğ, 2800 ni, 2800 tai, 2800 can veriyor. Güzel yani Shindai Akuma. Ben seviyorum, kullanıyorum. Yakında bankaya okumayı tanıtabilirim. Ama gerek duymuyorum. Şimdi ne eksik kaldı? Arkadaşlar bu da 700 levelde açılıyor. 35.000 çakra 25 saniyede bir kullanılıyor. Bu kadardı. Ne kaldı ki? Arkadaşlar bu arada böyle videolar gelecek. Biraz video uzasın diye boş yapıyorum ama. Bu aralar biraz boşladık. Ramazanınız iyi geçiyordur inşallah. Oruç tutanlara sabır versin Allah. Onun dışında bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani ne tanıtabiliriz? Bir şey kalmadı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Allah'a emanet olun.